Gölgem çuval.
Günaydın arkadaşlar. Arazideyiz, hayvanlarımızın başındayız. Ve bugün beni en çok mutlu eden Ilgaz'ın gelmesi. Ilgaz'ı sürüye getirdim. Ilgaz nereye gittiyse yok. Bir hafta sonra geldi. Biz de çok şaşırdık. Tabi her tarafı yara bere. Şahin kocası da vermez avını dedikleri köpek. Yani bu benim için zaten çok değerli. Emin olun bu köpek başkalarının elinde olsaydı Ilgaz, aşağı yukarı sekiz yıldır benimle beraber dünyanın en güzel köpeği ya da efsane köpeği adaylar yapmışlardı yani. Çok kurucu, çok cesur ve çok karakterli bir köpek. Bir deri bir kemik halde geldi yanıma. Çok yorgun, çok bitik. Ekmek verdim, ilk başta yemedi, sonra önüne koydum. Bana mı küstü? Ne yaptı ben de bilmiyorum. Zorundan bir tane ekmeği verdim, yedi artık. Yani vallahi bilemiyorum. Ilgaz'ı anlatmaya kelimeler yetmez de. Anlatmayı da boşver, köpek geldi ama Ilgaz'ın her yeri yara bere içinde. Bugün çiftliğe giderken tekrar götüreceğim artık. Çok aşırı kurt var arkadaşlar. Gerçekten artık köpekler de bıktı. Yani ben böyle bir kurt e, popülasyonu görmedim. Hayvanlar e, gece sabaha kadar durmuyorlar. Sabah olunca zaten pert bir şekilde yatıyorlar artık. Gece ne oluyor bilmiyorum. Burada her yer orman, ağaç. Kurt her an her yerden çıkabiliyor gerçekten de. Hatta dün an bir buzağı yaraladıydı iki gün önce. Buzağı zor kurtardık. Buzağı da ondan sonra boğazını delmiş kurt. Ee, çiftliğe götürdük. Buzağı da öldü. Yani yedirmedik ama e, buzağı da kaybettik. Bu sene çok aşırı derecede bir kurt var. Her yerde var. Yani devlet mi bıraktı artık ne yaptı bilmiyorum. Yani köpekler ne yapacağını şaştı. Yani köpek bir oraya gidiyor. Kurdun bir tarafı buradan geliyor, oradan geliyor, oradan geliyor derken e, çok aşırı bir kurt var. Arazide ormanlık bir arazi olduğu için kurtlar ağaçların orman arasından çıkıp sürüye tekrar geliyor. Burada büyükbaş sürümüz de var. Ee, küçük başlar da var. Saat şu an sabahın beş buçuğu, artık güneş doğmaya başladı. Malum yaz artık günler erken aydınlıyor. Daha biz de kalktık hayvanların başına. Bugün arkadaşlar geldi yardıma sağ olsunlar. Abi diyor kahvaltı yapmayacağız mı diyor. Öyle mi Batu?
<laughs> Öyle abi.
He?
Öyle.
Dedim ki önce hayvanların karnını doyuracağız. <laughs> Geleceğiz. Sonra kendi karnımızı doyuracağız. Çünkü yaz günü boğalek tutuyor. Ardahan'da tutmuyor mu boğalek?
Öğlenleri geliyor abi sadece.
Tamam hani böyle kuyruğu havaya kaldırıyor koşuyor sinekte.
Aynen aynen doğru doğru.
Heh. İşte o yüzden erken çıkıyoruz. Ee, erken geliyor. Çünkü sıcakta bu hayvanların hepsi bir yere gidiyor ondan sonra.
Orman, ondan sonra dağda taşta mal ararız. Değil mi Ilgaz? Sen ne hale gelmişsin oğlum lan?
Yamulmuş köpek ya.
He?
Yamulmuş köpek.
Yamulmuş. Vallahi ben öldü biliyordum. Yani bir hafta bulamadık. Buraya getirme bıldırcın gibiydi. Bugün tekrardan ben çiftliğe götüreceğim onu.
Bakımlarını yaparsın çiftlikte abi.
Her yer yara, bere. Ne yaptı, nereye gitti? Artık onu Ilgaz biliyor, ben de bilmiyorum. Hali yok, hala arka, sürünün başına gelmeye çalışıyor. Ayakta duracak hali yok köpeğin. Soyu da çok kurtçu Batu'nun. Onun kızları, oğulları var.
Onları var mı çiftlikte abi?
Köyde de var, davara gidiyor. Kızı falan var. Yani efsane bir kurtçu yani, torunları falan. Gerçek kurtçu bir köpek. O da öyle bir kurtçu bir köpek. Koyuna getirdim işte, koyun sürüsüne. Kurt çok geliyordu. İşte Afgan'a verdim oğlum, baktım giderken elinde götür getir. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Köpek ondan sonra bırakıyor. Ne yaptı, nereye gitti bilmiyorum. Dağın başı burası. Köy değil, kent değil. Öyle çek. Şurayı zoomla kaldığımız yer orası. Yani biz köpekleri öyle internette, çiftlikte anlatmayla olmuyor. Biz bu dağlarda yaşayacaksın, göreceksin de köpeğin iyi mi, kötü mü, kurtçu mu, nasıl kurtçu, o zaman anlarsınız arkadaşlar. Öyle adam hayata değneği alıp, eline alıp sürü gütmemiş, malın başına gitmemiş. Kurtçu köpek anlatsan olur, anlatmasa olur. Haksız mı Batu?
Haklısın abi.
Ya internet ortamı mahallede.
Dün akşam kendimiz uyumadık yani.
He?
Köpekler uyumuyor ki sabaha kadar.
Köpekler durmuyor ki ne? Köpekler bıktı ya. Yani artık gerçekten bıktı köpek. Köpek sabaha kadar kalkıyorsun, perişan oluyorsun sonra.
Havlıyor.
İşte ne oluyor bilmiyorum. Köpeği zaten bağlamıyor. Hayvan sabaha kaç tane kurt geliyor? Nereye geliyor? Nereye gidiyor? Ondan sonra köpekler serbest hep yatıyor. Hayvanlar da bitiyor. Bir dişi geldi, Mira geldi. Mirce'nin kızı. Yavuz'u bağladım. O da pert. O da ayağı topal.
Aynen abi.
He?
Hayat o köpeklerin hepsi öyle.
Köpekler hep yaralı beraber. Sağlam yok.
<laughs>
<laughs> Vallahi sağlam yok. Çobanın bile psikolojisi bozuldu gitti yani, hesabını sen yap. Gerçekten kurtlardan çobanın da psikolojisi bozuldu gitti yani. Ben gideceğim. O da bıktı yani kurtlardan. Yani şimdi çok köpek getirmek de mesele değil. Getiriyor bu sefer köpekler ondan sonra birbirlerine sıkıntıya düşüyorlar.
Bir parça gidiyor.
Mecbur ya iki tane ya üç tane köpek getirmek zorundayız. Ondan sonra onlar da artık yoruldu yani. Hayvanların şuna baksana, mecali kalmadı yani, şu köpeklerin ne hale geldi. Kışın çiftlikte paylaşıyorduk, hepsi bıldırcın gibiydi. Ama iş buraya gelince iş değişiyor. Hayvanlar kendini parçalıyor oradan oraya koşacağız diye.
Şuradan yarası daha iyi gözüküyor.
He? Mira.
Bu da Mirce'nin kızı Mira. Bunlar da üniversitede arkadaşlar. Bu işe merak sarmışlar. Nasıl gidiyor ilk çobancılık gününüz?
Abi mükemmel. Böyle bir meslek.
Bak okumazsanız yapacağınız iş bunlar.
Valla bundan daha güzel meslek.
Anlatmaya gerek yok. Yaşanmak lazım.
Bakın buraya.
Çoban tipi yok mu abi?
He?
Çoban tipi yok mu?
Var var.
Ee,
Benden tam bir çoban olur. Bıraktım inşaat mühendisliğini.
Gel malın arkasından öyle gidersen mal yayılmaz. Yanıma gel. Mesleğin sırlarını öğreteceğim ben size. Gel. Malın önünde duracaksınız. Kıyısından geleceğim, mal yavaş yavaş hareket edecek. Sen mala bak, sürdün gidiyor.
İlk günün ilk dersi diyorsun ha Akif abi.
Evet. Usta çırak ilişkisine dikkat edeceğiz bu saatten sonra.
Öğreneceğiz abi.
Evet.
Hocam ben inşaat mühendisi okuyorum normalde.
Evet.
İşte.
Sen ne okudun canım?
Ben bankacılık ve finans okuyorum normalde ama asıl işim çobanlıktır.
benim de artık çobanlık, ben de bankacılık ve finans okuyorum.
Oğlum yüz lira versen bölüm çıkamazsınız siz de.
<laughs>
<laughs> Ben size gelin para dersi vereyim. Biri gidiyor arabada kızlarla konuşuyor. Öbürü gidiyor çadırda kızlarla konuşuyor. Böyle çobanlık yok.
Akif abi hele göreydin. İkisi geceleyin sevgililerine bir saydırıyorlar var ya uykuda.
O iş bitti.
Vallahi.
Gelmişiz lan, bizi aç bırakacak burada. Çekirdek alıyor, cips alıyor. Adam diyorum çobanlığa gidiyoruz, yemek al, yemek aç kalacağız. <laughs> Vallahi ya.
Sizi seven gelir burada yemeğinizi aşınızı yapar. Böyle atın beyaz ayakkabılarınızdan.
Akif abi şöyle bir şey yapmışım bak, beyaz çorap giymişim. <laughs>
Ay yavrum. Ben seni iki gün sonra görürüm.
Ya sen görme.
Diz kapağına kadar çorap giyersin. Bir de mekap.
Oğlum bak bak.
Bir de mekap alayım buna.
Asıl asıl çoban budur bak. <laughs>
Evet. Sende bir potansiyel var az da olsa.
Abi normalde beyaz ayakkabıyla gelecektim, sonra ne vazgeçtim.
Tam ayakkabılar değişik.
Ne olsun olacak ya.
Elleme yaysın ya.
Yaysın da bu.
Malın üstüne varma dedim sana kardeşler. Varma lan. Yavaş yavaş ürkütmeden, çaktırmadan çevirecek. Bu işin potansiyeli bu yani.
Evet.
Püf nokta. Sakin sakin. Hayvanın hareketini kısıtlayacaksın. Çünkü yayılsın, karnını doyursun.
Akif abi burada ışkın falan oluyor mu?
Işkışkın.
Işkın.
Yok bilmiyorum ki onu. Bir ara Hatay'da adam ağzını almış yiyordu, video çekmişim.
Evet.
Işkışkın, ışkışkın dedi.
Işkın.
Biz bilmiyoruz onu ya.
O buralarda yok. Buralarda boğa dikeni çok var.
Ilgaz'da vardır.
Burada salep var.
Boğa dikeni, yemli. Bak boğa dikeni bu oluyor Akif abi.
Hava hava hava.
Boğa dikeni bu oluyor. Bu bu
Ne yapıyorsunuz ondan siz?
Yiyoruz.
İyi bak.
yetiştiğinde mesela
Ha o çıkanı soyup yiyorsunuz.
he he aynen.
Kangal tikeni gibi. Kürtçe müziğimiz de çalıyor. Üç arkadaşımız da Kürt, ben Türk. Anlamıyorum ne diyorlar, ne anlı diyorlar.
Kardeşiz ama.
Abi bunlar bak bunlar uzun hava sizin gibi aşıkların söylendiği var ya.
Ondan yana sıkıntı yok canım. He.
Bunlara da derdini anlatıyor.
Ne derdi neymiş?
Abi bunun derdi ne biliyor musun? Bu Halepçe katliamı var ya.
Ne? He.
Halepçe katliamını anlatıyor.
Anladım.
Gaz.
Mesela mesela burada diyor ki hani küçük bir bebek var, annesine diyor ki anne bina seyvat, yani bir şey elma kokusu geliyor.
He.
Hani bu e, kimyasal ya, şey ayırdılar ya, o elma kokusuyla.
Evet.
İşte küçük bebeğin o söylemiyle birlikte bunlar bu şarkıyı çıkarmışlar.
Abi çöl, çöl ya.
Anladım.
Vallahi çöl gibi burası. Ne ot ya? Sert otlar hayvan.
Hangisi sert ot lan?
Ot abi sert ot bu.
Tamam, mala bu yarar işte. Mala bu et yapar, et. Şu ot var ya, biz buna yumak diyoruz. Tamam mı?
Batuhan bilmiyorsun ustandan mı?
Bak bu çayır var ya hani sizin oradaki çayır. O mala yaramaz. Yer arkadan su gibi çıkar.
Aynen.
Bu ama malın karnını tok tutar. Et yapar bu ot. Hani o derelerdeki ot mala yaramaz. Sizin orada hep çayır olduğu için.
Dağ bayır abi bizim.
Yok sizin oraya çok yeşil sulu ot, tamam mı?
Doğuyu. Doğu. Var çaylar da var doğru söylüyorsun.
Sizin orada sulu ot mala yaramaz hiçbir zaman. Yani çayırını alır, yer çıkar arkasından. Mesela yedi iki saat sonra acıkır. Bak sabahla ben malı kendim kaldırdım.
Batu bak bu kurumuş ha.
Acıkmadı. Bak burada kekik çoktur. Aha bak bunlar hep kekik. Bunlar şimdi çiçek açacaklar.
Bunlar karıncaların yuvası değil mi?
Yok la bu kekik oğlum.
Yok oğlum kekik.
Şu kekik. Şu tiken.
Bu dağ keki denilen mi abi?
Ha elini al bir. Korkma, bir şey olmaz.
E o kadar da şey değiliz abi.
Kopar. Kokla.
Aynen kokusu geliyor.
Ha? Daha o çiçek açsın da bak ondan sonra sen kokusunu.
Burada çok yemlik de var Akif abi. Yemli biliyor musun?
Lan köpekler nereye kaçıyor?
Hani? Ha itler kurda mı gidiyor, ne yapıyor?
O köpek.
Oo kokuyu aldı la.
Ha it kurda gidiyor.
Allah gidiyor.
Şunu kıs hele bir.
Kız kız kız.
Şş, İbo şunu kıs hele. İbo'nun kulak duymuyor ki.
<laughs>
Ah! Gitti la.
O gider de gider ki gider. At olsaydı peşinden giderdik.
Nereye gideceğim o, nereye gitti Allah bilir.
Videomuza yarardı. Odunlar kim kesmiş şurada bırakmış abi? Sen mi?
Bilmem.
Kabak ağacı diye düşünüyorum.